Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ila Allah. İnnallaha basirun bil ibad. Muhterem Müslümanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yanlarına bazı esirler getirilir. Savaş esirleri getirilir. Esirlerden bir kadının kendi çocuğunu aradığı gözüne ilişir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kadın, esirlerin içerisinde bir kadın kendi çocuğunu arıyor. Çocuğunu kaybetmiş, çocuğunu arıyor. Bulduğu çocuğunu alarak göğsüne yapıştırıyor ve emziriyordu. Büyük bir aşk, büyük bir şevkle çocuğunu kaybetmiş ufacık çocuk. O çocuğunu kucağına alıyor, öpüyor, okşuyor, seviyor, emziriyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama, sizin görüşünüz nedir? Bu kadın çocuğunu ateşe atabilir mi buyurdu. Bir ana, bir ana çocuğunu ateşe atabilir mi hiç? Hayatta böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Sahabe-i kiram hayır, vallahi atamaz. Özellikle de çocuğunu ateşe atmamaya kudreti varken atamaz diye cevap verirler sahabe-i kiram. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Muhakkak Allahu Teala bu kadının çocuğuna olan merhamet ve sevgisinden daha fazla bir merhamet ve sevgiyle kullarını sever ve onlara merhamet eder. Cenab-ı Allah'ın rahmeti, şefkati işte bir ananın evladına olan merhametinden, şefkatinden çok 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 daha fazla. Yeter ki Rabbimize dönelim. Yeter ki onun emirlerini yerine getirelim. Yeter ki ona asi olmayalım, karşı çıkmayalım. Allah'ın emirlerini yerine getirelim. Allah bizi anamızın bizi sevdiğinden kat kat fazla sever. Şefkati anamızın şefkatinden kat kat fazladır. Onun için Allah'ın rahmetine inanalım. La taqnatu min rahmetillah. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bile buyuruyor. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Ümit var olmalıyız ama ibadet ederek, hiçbir şey yapmadan sadece Allah'ın rahmetine güvenmek de olmaz. Evet, yine Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor. Diyor bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte kalkıp namaz kıldık.
Biz de onunla birlikte kalktık, namaz kıldık. Yeni Müslüman olmuş bir köylü namazdayken Allah'ım sadece bana ve Muhammed'e rahmet et dedi. Sadece bana ve Muhammed'e, yani başka kimseye yapma. Bizimle birlikte kimseye rahmet etme dedi devamında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam verince o köylüye, Ya Rabbi sadece bana ve Muhammed'e rahmet et, başka hiç kimseye etme. Peygamber Efendimiz selam verdikten sonra ona şöyle buyuruyor. Sen çok geniş olan bir şeyi daralttın. Cenab-ı Allah'ın rahmeti çoktur, boldur. Niye daraltıyorsun? Daraltma. Sen çok daralttın. Allah'ın rahmeti o kadar geniş ki herkesi içine alır. Yine de onda darlık olmaz. Halbuki sen onun dar olduğunu zannediyorsun buyurdu Peygamber Efendimiz o köylüye. Evet, Allah'ın rahmeti çok çoktur. Sadece buna şuna demeyelim. Ya Rabbi hepimize rahmetinle muamele et diye devamlı olarak dua edelim. Cenab-ı Allah bizi rahmetinden mahrum etmesin inşallah. Cenab-ı Allah amelimizle değil rahmetiyle hepimize muamele etsin inşallah. Teala. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.